bakıyorsun be? Kızım. Merhaba. Merhabalar Tuna Hanım. Nasılsın abla? Yusuf, sağ ol oğlum. Hmm. Selam, e artık vazgeç sen, yüzündeki şu ifade alış artık ya hortlak muamelesi yapma insana. Bir ölü için fazla komiksin. <laughs> Daha da komiği ne biliyor musun? Gelirken baktım cehennemin kapısını biri açık bırakmış, İçerisi bomboş. Hay Allah dedim yahu nerede bunlar? İşte cevap. Hepsi burada. İnsanların hayatlarını nasıl mahvettiğini görmek için mi geldin yoksa? E, ayıp ama. Ölünün arkasından konuşulmaz. <laughs> Öbür tarafta karşılaştık Üstad'la. Sordu bana şiirle aran nasıldır diye. Böyle hıyar gibi baktım suratına. E anladı tabii. ...şiir olmayan bir adamın hiçbir şeyi yoktur dedi. Hatta kendisi bile yoktur dedi. Bunu tutuşturdu elime. Kızım. Kurtulacaksın tamam mı? Tamam. Sanık Bekir Çevik. Sanık avukatı Tuna Server. Davacı taraf avukatı Haluk Derben. Lütfen duruşma salonuna. Sanık Bekir Çevik'in... Sadri Güngör'ü kasten öldürme suçundan... ...Türk ceza kanununun... 82. maddesinin birinci fıkrası uyarınca ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırılmasını talep ediyoruz. Müvekkilimin olay saatinde bulunduğu adresler dosyamızda mevcut olup tanık ispatları ile birlikte mahkemenize sunulmuştur sayın hakim. Müvekkilim Bekir Çevik'in Sadri Güngör'ü öldürmediği dosyamızda mevcut olup... ...tanıklarla sunulmuş olduğundan tahliyesini talep ediyoruz. Bekir Çevik. Emniyet ve savcılıkta verdiğin ifadelere ekleyecek bir şeyin var mı? Var hakim bey. Evet seni dinliyoruz. Hakkımdaki bütün suçlamaları kabul ediyorum. <laughs> Aa! Aa ne? Ne? Babam! sessiz olun. Sadri Güngörü ben öldürdüm Hakim Bey. Katil! Katilsin! Katil! Baba seni öldürmedin. Baba! Baba, baba!